Hepinize merhabalar. Küçük Eller Büyük İşler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok kolay bir pasta tarifiyle karşınızdayım. Şipşak 5 dakika içerisinde yapabileceğiniz en kolay, en lezzetli tarif karşınızda ve sonuna kadar izlerseniz bu tarifi de mutlaka siz de yapabileceksiniz. Ve hemen tarife geçiyorum. 5 bardak sütümüz var önümüzde, soğuk süt. İçerisine 2,5 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un ve 1 su bardağı şeker ekledik. Ve iyice içerisinde şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Böyle içerisinde un, nişasta hepsi kaybolsun. Daha sonra 2 adet de yumurta ekliyoruz. Bir tel yardımıyla da iyice çırpıyoruz. Şöyle sarı bir renk aldı. İçerisinde bütün un, bütün nişasta hepsi kayboldu. Ve şimdi bunu yaklaşık 10 dakika içerisinde yapacaksınız. Böyle ocağın üzerinde karıştıra karıştıra yapın lütfen. 10 dakikadan kısa da uzun da sürebilir tabii ki. Bizimki mesela 10 dakikadan kısa sürdü. Yaklaşık 7-8 dakika içerisinde oldu. Çünkü her şey ılıktı, oda sıcaklığındaydı. Eğer sizinki soğuksa veya sıcaksa bunun derecesi size göre değişecektir, ısısına göre. Şimdi kıvamını tuttu. Böyle göz göz oluncaya kadar kaynattık. Göz göz olunca da altını kapatıyoruz. Daha sonra içerisine 100 gram da tereyağı ekliyoruz. Ve bunu da iyice karıştırıyoruz. Tereyağının da oda sıcaklığında olmasına lütfen dikkat edin. Ve iyice karıştırdık. Üzeri kabuklanmaması için ve soğuması için buzluğa kaldıracağız. Ama önce üzerini bir streç film yardımıyla kapatıyoruz. Ve şimdi streç filmi kaldırıyoruz. Yaklaşık 1 saat kadar dinlendi ve çok güzel bir şekilde kıvamını tuttu. Şimdi içerisine 200 gram labne ekliyoruz. Labne peyniri ekledikten sonra robottan geçiriyoruz. Arkadaşlar, siz eğer dolaba kaldırıp 1 saat sonra yaparsanız böyle donmaz kremanız. Ama bizimki bir gün yaklaşık bekledi. Bir günden fazla da olabilir hatta. Çünkü işimiz çıktı, yapamadık. Ertesi güne de bıraksanız da olur. Daha sonra robottan geçirin ve böyle ipeksi pürüzsüz bir kıvam alsın. Önümde bir kek kalıbı var. İstediğiniz şekil kek kalıbını kullanabilirsiniz ama biz böyle bir şey tercih ettik. Daha sonra üzerine streç filmle kapatıyoruz ve daha sonra böyle aralarından motiflerine göre şekil veriyoruz. Parmağımızla o taraflara göre itiyoruz. Daha sonra da bu ekler kurabiyelerine batıracağımız sosu hazırlayalım. Ekler kurabiyelerini batıracağımız sosa 1 yemek kaşığı kahve, 1 yemek kaşığı şeker ve 1 su bardağı su ekleyip iyice çırpıyoruz. Daha sonra da ekler bisküvilerimizi şöyle onlarla ıslatıyoruz. Ve kek kalıbının motifine göre, modeline göre katıyoruz. Bizim buna çok güzel uydu. Böyle tam şekilli oldu. Bu kek kalıbı çok hoşuma gitti. Ben de bunu kullanmak istedim. Gördüğünüz gibi tam yuvalarına yerleşiyor. Modellerine göre ekler bisküvileri yerleşiyor. Onun için siz de böyle bir şey kullanırsanız çok çok güzel olur.
Daha sonra hepsini dizdikten sonra içerisine krema boşaltıyoruz. Hazırladığımız pastacı kremasını. Buna benzer bir tiramisu da yapmıştım. Tiramisu'muzu da şöyle i butonundan ve açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ve şöyle kremayı dizdikten sonra tekrar ekler bisküvilerini ıslatıyoruz. İçerisini böyle tam sağlamlaştırmak, çökeltmemek için de şöyle ekler bisküvileri katıyoruz. Bir de içi tam boş olsun istemedim. Böyle daha hoş oluyor bence. Siz isterseniz katmayabilirsiniz. Ve kahvenin içerisine batırıyoruz. Ve her yerini kapattık şimdi. Daha sonra üzerine tekrardan krema katıyoruz. Ve tekrardan ekler bisküvilerini kahvenin içerisinde ıslatıyoruz ve üzerine katıyoruz. Ben böyle iki katlı yaptım. Siz isterseniz 3-4 katlı yapabilirsiniz. Tabii modelin, kek kalıbınızın yüksekliğine göre değişebilir, derinliğine göre. Bizimkine sadece iki kat sığdı. Şimdi kalan kremayı da üzerine sürüyoruz. Şu an az oldu. Biraz daha ekleyeceğim. Şimdi dolaba kaldırıyoruz. Yaklaşık 5-6 saatten fazla dinlenmesi lazım. Ve şimdi dinlendi çok güzel bir şekilde. Şimdi üzerindeki kek kalıbını kaldırıyoruz tabağı ters çevirdikten sonra. Şimdi bir kat streç'i kaldırıyoruz. Streç filmi. Şimdi sadece bir kat kaldı. Bir katı da dikkatli olarak kaldırın. İnanın çok lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi sunumu da harika. Şöyle her yerinden ekler bisküvileri görünüyor. Ortası da beyaz. Şimdi üzerine bir ganaj yapacağız. Çikolata sosu yapacağız. Ve çikolata sosu da çok lezzetli. Çikolata sosunuzu kendinize göre hazırlayabilirsiniz. İsterseniz hazır çikolata soslarını da yapabilirsiniz. İsterseniz benmen usulü çikolata eritip üzerine boşaltabilirsiniz. Biz evde çikolata sosu yaptık. Onun üzerine boşalttık. Ve şöyle sunum açısından da muhteşem görünüyor gördüğünüz gibi. Her boşluğundan böyle çikolata sosu akıyor. Çok çok lezzetli oluyor. Çikolata sosunuzun soğuk olmasına dikkat edin, yoksa pastanız eriyebilir. Şimdi sunuma geçiyoruz. Çok çok yumuşak bir kıvamı var. Çok lezzetli. İnanın denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve kahve tadı ağzınıza tam geliyor böyle. Zaten bu pasta böyle kahvenin yanında verilen bir pastadır. Hem bundan kahve tadı gelir hem kahve içtiğinizde çok güzel bir lezzet alırsınız. Ben size bu pastayı anlata anlata bitiremem ama artık sizlerle vedalaşmam lazım. Aşağıdan kanalımıza abone olup yandaki bildirim ziline de tıklarsanız çok memnun kalırım. Çevrenize tavsiye etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.